Yakıyorlar bilim adamını. Yani halkın ortasında.
Aha, aha.
Bu korkunç bir şey. Yani İslam medeniyetinde hangi fikri savunursan savun, çok rahat bir şekilde ifade edebilirsin, tartışırsın, doğru veya haklı ortaya koyarsın. Bizim tarihimizde böyle bir şey yoktur. Bizde sadece şunu birazcık söylerler, onu da çok ifade etmezler. İşte Galileo gerçek bilimsel bir buluştan dolayı baskı altında kaldı. Sonra onu inkar etmek zorunda kaldı. Halbuki az önce bahsettiğim Servetus gibi Avrupa'da bilimsel fikirlerini ifade ettiğinden dolayı en hafifi yani Galileo'nun uğradı ki çoğu yakılıyor veya daha ağır cezalar çarptırılıyor.
Evet hocam.
Dolayısıyla bizim medeniyetimizde böyle müthiş buluşlar, icatlar takdir edilmiş.
Peki Salim Hocam, şunu sormak istiyorum. Şimdi bugün bunlar yaşanmış Batı'da ama şu anda da yine bu karanlık çağı ortaya çıkarmaya çalışan ve İslam medeniyetinin bu anlamda yine bilim ve teknoloji adına yaptıklarını ön plana çıkaran yine Batılı.
Evet.
Ve dediğimiz ki İngiltere'de mesela milli eğitimle müfredata girmesi konusunda böylesi çalışmalar var. Peki bizim farkındalığımızı artırmak adına işte Türkiye'de yapılan yine bu proje kapsamındaki çalışmalar var ama mesela bizim kitaplarımızda yer alması ve eğitim müfredatımıza girmesi adına yapılan çalışmalar var mı acaba?
Evet. Şimdi <clears throat> çok güzel bir soru oldu. Biz bu sergiyi, projeyi ilk olarak 2006 yılında Manchester'da başlattık.
Evet.
İngiltere Manchester şehrinde, vakfın olduğu yerde. İlk açtığımızda 3 aylığına oranın Bilim ve Teknoloji Müzesi'nde açtık. Fakat çok büyük bir yoğun talep olunca müze yetkilileri 6 aya çıkartmak zorunda kaldılar ve müze tarihinde ilk defa bu kadar muazzam bir talep oluyor.
Uzattılar süreyi. Evet.
Onların da beklemediği bir şeydi. Ve ondan sonra çok değişik şehirlerden talep geldi. Bu yılın başına kadar, geçtiğimiz yılın başına kadar, 2010 yılının başına kadar çeşitli şehirlerde dolaştıktan sonra Londra'ya, Londra'nın, İngiltere'nin, hatta dünyanın en büyük bilim müzelerinden birisi olan Science Museum'a geldi. Ve orada 5 ay kadar kaldı. 400 bin kişi ziyaret etti. Bu 400 bin kişi içerisinden birisi de Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'di. Müzeye gezdikten sonra ilk cümlesi şu oldu: bu müzenin bittiği gün, ertesi gün İstanbul'da istiyorum bu müzeyi.
Aha.
Bizim planımızda yoktu çünkü bizim planımızda Londra'dan hemen sonra New York var.
Evet.
Tabii biz bu talep karşısında hayır diyemeyiz Sayın Başbakan'ın bu talebi karşısında. Çünkü çok heyecanlandı ve çok beğendi. Biz programımızı biraz oynataraktan İstanbul'a getirdik. Biz İstanbul'a getirmeyi, İslam dünyasına getirmeyi çok düşünmüyoruz. Çünkü zaten biliniyor gibi bir düşünce var.
Ah, ah.
Fakat buraya gelince müzenin çıkışında yorum defterleri var. Bilmiyorum gördünüz mü, bir şeyler yazdınız mı?
Evet. Evet.
Orada yazılanları ben gördüm. İnanın bir zihniyet devrimi yaşıyor insanlar. Yani biz her şeyi batıdan biliyorduk. Nasıl böyle bizim medeniyetimiz her şeyi icat etmiş ve biz bunları bilmiyoruz. Ve bundan sonra müzeyle birlikte, sergiyle birlikte biz Türkiye'de büyük bir proje başlattık. Her okula, her eve, mekana bu kitaptan bir tane verilmesi kapsamında ve bununla ilgili olarak ilk olarak birkaç bilim iş adamı 3000 kadar kitabı aldı ve çeşitli okullara dağıtım projesini başlattı.
Aha. Harika, harika.
Dolayısıyla öncelikle okullara gitmesi lazım. Bir taraftan da Milli Eğitim Bakanlığı'yla görüşme halindeyiz. Bunları mutlaka Aristo'nun, Gutenberg'in ve Newton'un bahsedildiği yerde bizim bilim adamlarımızın bahsedilmemesi diye bir şey olamaz. Bunun da mutlaka, tabii biz bunu bir bilim tarihi dersi olarak okutulsun istemiyoruz. Çünkü o zaman bir tarih anlayışı oluyor ki bunun tarihle alakası yok. Bir kimyayı okuyan bir insan mutlaka Razi'yi bilmek zorunda. Çünkü Razi demek kimya demek. Kimyanın babası. Bunu Avrupalılar söylüyor. Bizim bunu kabul etmememiz mümkün değil.
Ama biz ilk defa duyuyoruz Razi'yi, değil mi sevgili seyirciler?
Şimdi Razi olmasaydı sizin kullandığınız bu, bizim kullandığımız bu parfümler olamazdı belki çok yakın zamana kadar.
İtiraf edelim. Evet. Evet.
Çünkü o parfüm damıtma işlemini ilk defa ortaya koyan bilim adamlarından bir tanesidir. Tekstil sanayini ve boya sanayini ilk defa ortaya koyan, bilimsel olarak geliştiren insanlardan bir tanesi. Keza kindi. Kindi olmasaydı mesela yine parfüm, 107 tane ayrı parfüm hazırlanma sistemi ortaya koyuyor. Temizlik ve kozmetik İslam tıbbının en önemli parçalarından bir tanesi ki Zehravi bu konuyla ilgili yazarken kitabın tıbbın bir bölümüdür diyor kozmetik ve güzellik tıbbı diyor. Yani bugün bu tabiri duyamazsınız.
Yok hayır, tabii.
Çok önemli bir tabirdir çünkü İslam medeniyeti güzelliğe, temizliğe çok önem veriyor.
Tabii. Güzellik tıbbı. Hı hı. Zaten kitabın bölümlerine baktığımızda da o kadar güzel ki sevgili seyirciler, daha kolay anlaşılması için de, değil mi hocam? Mesela ev hayatı, okul, pazar, hastane, şehir, dünya ve evren şeklinde başlıklar altında.
En küçükten en büyüğe doğru, en genişe doğru açılarak gidiyor.
Değil mi? Çok doğru, çok haklısınız. O şekilde isim isim konularla, alt başlıklarla birlikte ve bilim insanlarının isimleriyle birlikte çok güzel hazırlanmış, düşünülmüş ve kesinlikle de çok rahat okunan bir kitap ortaya çıkmış, bir eser ortaya çıkmış. Tıptaki gelişmelerden bahsettik ya Salim Hocam, Antalya'dan bir doktor hanımefendi aramış ve kitaba nasıl ulaşabileceğini soruyor.
Evet.
Şimdi biz, ben müzeden ziyarete gittiğimde satıştaydı, oradan aldım.
Evet.
Ama şu anda kitabı nasıl edinebilirler?
Şimdi kitap Türkiye'nin seçkin kitapçıların hepsinde var ve en çok satan kitapların arasında yer alıyor.
Kitapçılarda var mı satışta? Bulabilirler. Evet.
Fiyatının yüksekliğine rağmen aslında tabii kitabın bu güzelliğine ve ağırlığına, size'ına göre kesinlikle fazla değil.
Hayır değil, hiç fazla değil. Kesinlikle fazla. Bir de hem İngilizce baskısını hem Türkçe baskısını bulmanız mümkün.
Ama evet, ikisini de bulmanız, hem internetten bulabilirsiniz hem de bütün seçkin kitapçıları biz dağıtımını yaptık.
Evet. Evet.
Oralardan çok kolay ulaşabilirler.
Peki, Bütün her meslek grubunda ve her yaş grubunda ne olur sevgili seyirciler, çocuklarımızı bu kitabın sayfalarında gezinmesi için bu ortamı oluşturalım. Çünkü onların bizi anlamaları, bizi öğrenmeleri ve unutturulan bizi keşfetmeleri adına çok değerli bir çalışma. Kısa bir mola verelim. Ondan sonra Salim Hocam'la yine bu konu üzerine konuşmaya devam edelim. Buyurun efendim. Evet, Gün Işığı devam ediyor sevgili seyirciler ve doçent doktor Sayın Salim Aydüz hocamla birlikte İslam medeniyetini, bilimi, teknolojiyi ve bu anlamdaki altın çağı konuşuyoruz. Karanlık çağı unutalım, altın çağı konuşuyoruz. Hocam, kitabın başlıklarından bahsettiğimizde ki öyle aradan önce, kısa aradan önce öyle bitirmiştik bu bölümü. O kadar hayatın içinden konular ki yani birebir bizim bir ev hayatı, bir okul, yani bizzat içinde olduğumuz, yaşadığımız, mesela kahveden bahsediliyor mesela. Yani pazardan bahsediliyor. O kadar temizlikten, efendim halılardan bahsediliyor. O kadar hayatın içinde ki. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, şimdi
O yüzden çok yakın hissettik kendimize.
kitabın tabiatı o şekilde. Evdeki kahveden uzaydaki en uzak galaksiye kadar gözle görülebilen her şeyden bahsediyor.
Değil mi?
Dolayısıyla hayatımızın içerisinde bir halı, bir dolma kalem, mesela dolma kalemi Müslümanların icat ettiğini 1000 sene önce pek çok kişi bilmez. Her gün kullanıyorsunuz, her gün imza atıyorsunuz. Bu kalem Mısır Sultanı bir aleme diyor ki ya ben öyle bir kalem istiyorum ki diyor. Sürekli batırıp uğraşmayın bununla. Yani okka, divit yazması zor oluyor. Bir kalem mürekkebi üzerinde olsun, o şekilde yazayım. Tamam diyor, bana biraz müsaade et, gidip getirip şey yapıyor. İşte az önce bahsettiğimiz kamera, fotoğraf makinesi veya tıptaki bugün herhangi bir hastaneye gidiniz, oradaki cerrahi aletlere bakınız.
Evet.
Bu cerrahi aletlerin hemen hemen pek çoğu 900 sene önce Zehravi tarafından icat edilmiş.
Evet efendim.
Yan yana koyduğunuz zaman bugün modern aletlerle onun aletlerini ayıramazsınız. Hangisi eski, hangisi yeni diye.
Hangisi o zamandan bile?
Dolayısıyla yani araba kullandığınız zaman bakıyorsunuz krankını El Cezeri, pistonunu Takiyüddin icat etmiş. Işık konusunda mesela en büyük deneyleri gene İbn-i Heysem yapmış. Bu konuda pek çok şey var. Mesela harita konusunda bakıyorsunuz Piri Reis bizim İstanbullu, Gelibolu'lu Bir harita yapmış. Bugün Rus bilim adamları diyorlar ki bu harita uzaya çıkmadan çizilemez, mümkün değil. Mutlaka uzaydan bakılmış olması lazım.
Aman Allah'ım.
Bunu ifade ediyorlar. Bunu biz ifade etsek belki abartıyorsunuz dediler ama bunu Avrupalılar, Rus bilim adamları ifade ediyor.
Değil mi? İfade ediyorlar. Peki efendim, İslam medeniyetinden bahsediyoruz hocam. İslam medeniyetinin oluşmasında sadece Müslümanlar mı var? Sadece erkekler mi var? Erkek bilim insanları mı var? Kimler var?
Evet, güzel bir <laughs> soru bu da. Şimdi İslam coğrafyası ve dönem itibariyle az önce bahsettik. 1000 senelik ve çok büyük bir coğrafyayı kapsıyor. Bu coğrafya içerisinde tabii Müslümanlar kadar Müslüman olmayan pek çok insan da yaşıyor.
Evet.
İlk dönem mesela bilim merkezleri olan Darül Hikmeler var, Beytül Hikmeler var. Burada Müslüman bilim adamlarıyla gayrimüslim bilim adamları hep beraber çalışıyorlar.
Bu da çok önemli bir mesaj aslında, değil mi?
Evet,
İşte bugün o diyalog çalışmaları diyoruz, birbirimizi anlamak, hoşgörü diyoruz, omuz omuza vermek diyoruz. Bakın o çağlarda biz bunu yapıyormuşuz zaten.
yani sadece beyler değil, yani diğer medeniyetten, dinden insanlar değil, hanımlar da bu merkezlerde çalışıyor.
Ki İslam'ın hep kadını arka planda tuttuğu düşünülmüş yıllar boyunca. Hani öyle bir şey yok oysa.
Öyle bir imaj bize yapıştırılmış, doğrusu değil, doğrusu o şekilde değil.
Yapıştırılmış ama doğru değil.
Bugün sadece İstanbul'a baktığımız zaman pek çok imaretin, medresenin, ilkokulun hanımlar tarafından yapıldığını görüyoruz.
Evet.
Hemen Üsküdar'da Mihrimah Sultan Camii ve Külliyesi medresesiyle beraber. Hemen üst tarafında Nurbanu Sultan Külliyesi. Yani külliye deyince hastanesinden ilkokuluna kadar medresesine hepsi var.
Kapsamlı. Tabii.
Bir külliye muazzam bir şey.
Tabii.
Yani bunları yapanlar hep hanımefendiler. Daha da eskiye gidelim mesela. Dünyanın ilk üniversitesini kuran kimdir diye sorsam pek çok kişi bilemez. 850'li yıllarda Kayravin Üniversitesi'ni Fatıma el-Fihri isimli bir hanımefendi kuruyor. Babasından çok miktarda bir miras kalıyor.
Evet.
Ve bu mirası diyor ki ben çok faydalı bir şeye harcayacağım. Ve ilk üniversiteyi, Kayravin Üniversitesi'ni orada kuruyor. Ve üniversitenin başlamasından bitimine kadar her günü oruçlu geçiriyor.
Aman Allah'ım.
Ve şöyle bir de şart koşuyor. Üniversitede kullanılacak her malzeme bu bölgeden temin edilecek. Ve hemen biraz güneyine gidiyoruz, Timbuktu'ya. Timbuktu'da mesela Sankora Üniversitesi yine 900'lü yıllarda açılıyor. Bir bayan onun finansmanını sağlıyor. Ve bu şehir 100 bin kişilik bir şehir. 100 bin kişilik şehirde 15 bine yakın öğrenci var. Ve bu 900'lü yıllardan bahsediyoruz. Muazzam bir şey. Tabii İslam medeniyetindeki bu çalışmalar farklı dinden, farklı medeniyetten insanlar tarafından yapıldığı için çok büyük bir hoşgörü ve çok büyük bir getiri elde ettiriyor.
Gayet tabii.
Sonuç veriyor ve büyük bir hoşgörü sonucu ortamı doğuyor ister istemez.
Gayet tabii. O halde ilk üniversiteyi kuranın da bir hanımefendi olduğunu öğrendik.
Fatıma el-Fihri, yani unutmasınlar.
Fatıma el-Fihri ve biz hala kız çocuklarımızı okutalım mı, ne kadar okutalımın hesabını yapıyorsak bu biraz bizim ayıpımızdır.
Fihri. Evet.
O nedenle
Tarihimizi, özellikle medeniyet tarihimizi bilmememizdir.
bilme, evet, evet, kesinlikle.
Bir de şöyle bir şey var mesela, bize kasten Savaşlar öğretilerek tarihten nefret ediliyor. Savaşlar muhakkak bir realitedir.
Evet.
Bugün de devam ediyor ama savaşlar çok az süre meşgul ediyor.
Evet. Ama tek o değil.
Asıl önemli olan medeniyet tarihindeki bizim yerimizdir. İslam medeniyeti, ikinci kelime medeniyettir yani. Medeniyete yaptığı katkılar her şeyden çok daha fazladır.
Bu kadar doğru. Evet. Peki benim sorularım da olacak ama Konya'da bir öğretmen ulaşmış bize. İlköğretim okullarında teknoloji tasarım derslerinde tanıtmak isterim. Hocamız ne tavsiye ederler? Kitaba nasıl ulaşırız? Bu noktada kaynak eksikliği yaşıyoruz. Milli eğitimde de bu kitap okutulabilir diyor. Zaten hep konuştuğumuz konu bu Sayın Hocam.
Evet.
Konya'da şimdi okullara mutlaka ulaştırılması gereken bir eser, kitap dedik değil mi? Okullarda bulunması gereken hocam.
Evet.
Ama hani belki Konya'da büyük bir şehir tabii de hani İstanbul dışında belki biraz sorun olabilir. Şu anda bütün Türkiye'ye dağıtımı yapılmış durumda mı hocam?
Evet. Tabii bütün Türkiye'nin seçkin kitap evlerinde var.
Kitap evlerine.
İnternetten satın alabilirler.
Evet.
Bir de hocamız sorduğu için ben projemizi tam anlatmak konusunda eksik kaldı.
Evet.
Bizim projemiz 4 ayaktan oluşuyor. Birincisi kitap, ikincisi sergi, üçüncüsü poster seti.
Aha. Evet. Evet.
Kitapla paralel bir 10 posterden oluşan, kitaptaki konuları özetleyen bir poster setimiz var.
Hı hı.
Ancak henüz Türkçe'ye çevrilmedi. Bunun içinde
Evet, o yoktu. Ya da ben alırken evet orada yoktu.
yoktu orada, evet. Çünkü yetişmedi o. Bir de ayrı bir proje o.
Evet.
Poster setiyle öğretmen setimiz var bir de.
Evet.
Öğretmen setimiz 100 sayfalık bir küçük